Neml suresi 77. ayetten devam ediyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ve muhakkak ki o doğruyu gösterir, kesin bir hidayet ve müminler için sırf rahmettir. Evet, Kur'an-ı Kerim demek ki hem doğruyu gösteren bir hidayet kitabı, aynı zamanda müminler için de bir rahmettir. Elbette Rabbin hükmü ile aralarında kazasını geçerli kılacaktır ve azizdir, o alimdir. O halde Allah'a güven, sen şüphesiz açık bir hak üzerindesin. Şüphesiz sen ölülere işittiremezsin. Arkalarına dönmüş kaçarlarken sağırlara da daveti işittiremezsin. Sen o körleri sapıklıklarından hidayete erdirecek de değilsin. Sen ancak ayetlerimize iman edeceklere işittirirsin de onlar Müslüman olur, selamet bulurlar. Söylenen başlarına geleceği zaman da onlar için arzdan bir dabbe çıkarırız. İnsanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını kendilerine söyler. Ve her ümmetten ayetlerimizi yalanlayan kimselerden bir bölük yaparak mahşere sevk edeceğimiz gün artık onlar hep kontrol altında tutulacaklardır. Nihayet geldikleri vakit siz benim ayetlerimi ilmen kavramadığınız halde yalanladınız mı yoksa ne yapıyordunuz buyurur. Ve haksızlık ettikleri şekilde aleyhlerinde söz hak olur, söylenen başlarına gelir de artık dilleri tutulur. Görmediler mi? Biz içinde rahat etsinler diye geceyi yaptık, göz açmak üzere de gündüzü. Elbette bunda iman edecek bir kavim için şüphesiz ibretler vardır.
Evet muhterem kardeşlerim, Rabbimiz bize güzel güzel öğütlerini veriyor. İbret alın. Hayatınız kısa diyor. Bir an önce Kur'an'ın buyruklarına uyun. Aksi takdirde ahirette çok pişman olursunuz diyor. Ama ve lakin insanların çoğu gaflette. İnsanların çoğu imansız. İnsanların çoğu şükretmez. İnsanların çoğu nankör. İnsanların çoğu cahil. İnsanların çoğu vurdum duymaz. Hep dünyaya yönelmiş. Bakıyorsun marketlere tıklım tıklım dolu. Bakıyorsun sepetlerine dağlar gibi yığılmış. Neden? Hep bedenlerini doyurmak için. Ama ruhları feryat ediyor. Ben Rabbimi istiyorum. Ben namaz istiyorum. Ben zikir istiyorum. Ben Kur'an istiyorum diye bas bas bağırıyor ruhları ama ancak bedenlerini doyuruyorlar. Ancak bedenlerini zevklendiriyorlar. Ruhlarını aç bırakıyorlar. Susuz bırakıyorlar. Şu cuma minberden, kürsüden bas bas bağırıyor bizde. Ne olursunuz gelin şu beş vakit namazı Allah için kılın. Sadece cumadan cumaya gelmekle kendinizi kurtarmış olmazsınız. Allah'ın farzı cumada farz olduğu gibi her bir vakitte aynı cuma gibi farz. Yapmayın, etmeyin desek de hiç duyan yok. Adam cumayı kılıyor, tesbih bile çekmeden sırtını dönüyor, gidiyor. Cami nasıl sıkıyor bu insanlar acaba? Şaşırıyorum yani. Bir an önce daha bu cumaya gelenler, bir de cumayı bile bilmeyenler var ki adını sorsan Müslüman, Müslüman mısın diye sorsan elhamdülillah Müslümanım der. Ama Müslümanlığın bir m'si bile yok kendinde. Her türlü günaha dalmış, her türlü cehalete dalmış gidiyor bakalım. Ama ne diyor Rabbimiz? Bakınız. Elbette Rabbin hükmü ile aralarında kazasını geçerli kılacaktır. O azizdir, o alimdir. O halde Allah'a güven, sen şüphesiz açık bir hak üzerindesin. Şüphesiz sen ölülere işittiremezsin diyor.
İnsanların, dünyadaki insanların çoğu aslında ölü. Ruhu yok. Ruhlarını bitirmişler. Sadece yeryüzünde yaşayan bir mahluk gibi. Hani mahluklarda da bakar, hiçbir şey görmez. İşitir, duyar, hiçbir şey duymaz. Öyle bakar möl möl. Kainatta her şeyi Rabbimiz anlatıyor. Ben Allah'ın sanatıyım, bak işte her şey mükemmel diyor ama hiçbir şey anlamıyor adam. Nasrettin Hoca'nın çok meşhur bir hikayesi var. Hep anlatırım da. İnsanoğlunun hali buna benziyor. Eşeğiyle gidiyormuş. Tabii bu eşek sonunda yolda ne tezek görürse eskiler bilir, yaşlılar bilir. Ben de biliyorum. Çok eşekle bağ bahçeye gittim. Eşek bu işte. Nerede bir, affedersin, tezek görse hemen kafasını sokar, kokular durur. Nasrettin Hoca da yolda giderken eşek ikide bir böyle duruyor, yoldaki tezekleri kokuluyor. İkide bir fren yapıyor, düşürecek neredeyse. Canı sıkılıyor, iniyor aşağıya. Eşeğin yularından tutarak kendisi eşeği çekmeye başlıyor. Yine hayvan durmuyor, tezek kokuluyor. Mübarek de tezeyi, kokladığı tezeyi alıyor, heybesine koyuyor. Kokladığı tezeyi alıyor, heybesine koyuyor. Böyle böyle yol devam ediyor. En sonunda eve gidiliyor. Ahıra gelince eşeği bağlıyor ahıra. Haft derdik eskiden hayvanın yem yediği yere. O heybedeki tezekleri de haftına döküyor. Diyor ki, sen kokladın, ben de topladım. Hadi şimdi afiyet olsun diyor. Şimdi biraz birçok kimseye anlatsan zoruna gider ama iş bu. Hep dünya topluyoruz, hep zevk sefa topluyoruz, hep gaflet topluyoruz. Toplum olarak söylüyorum, genel olarak söylüyorum. Kimse nefsine, tabii herkes nefsinde de düşünecek bunu, hesap yapacak. Zikir yok, fikir yok, ibadet yok. Hele Kur'an öğrenme hiç yok. Yani şurada hoca namazda şaşırsa, kocaman toplumda arkasında Ayetten bildiğimiz ayetleri söyleyecek kimse yok. Ondan sonra da işte iş kötü, çok kötü yani. Allah akıbetimizi hayır eylesin. Daha camiye gelenler pırıl pırıl. Allah katında sabah geliyor mis gibi. Camiye gelmeyenler için söylüyorum ben tüm bu laflarımı. Namaz kılmayanlar için söylüyorum. Dünyalık için beni işten atarlar diye sabahın 4'ünde kalkıyor adam, işe gidiyor ya. Ne? Dünya rızkı. İşten çıkarırlarsa. Tamam, şöyle bir muhasebe yapalım. Seni dünyalık olarak gitmediğin takdirde işten çıkarsalar ne olur? Başka bir işe girersin. İş mi yok? Ama ahirette seni cennete gidemiyorsun. Cehenneme düşürürlerse ne olacak? Namaz kılmadın, Allah'ın kanunlarını tutmadın, emirlerini tutmadın, yasaklarından kaçmadın diye cehenneme girince çıkış yok. Bunu düşünmüyor adam. Allah rızası için sabah namazına adam gelmiyor. Ha, bak, koskocaman cami yapılmış. Allah razı olsun yapanlardan. 2 tane, 3 tane, 5 tane insan geliyor. Acı bir durum yani. Çok acı, çok. Yüreğim parçalanıyor yani gerçekten. Ayetleri okudukça da ne diyor bak, ayet söylüyor bunu. Şüphesiz sen ölülere işittiremezsin. Arkalarına dönmüş kaçarlarken sağırlara da daveti işittiremezsin. Sen o körleri sapıklıklarından hidayete erdirecek de değilsin. Çocuklarımız sapık sapık oluyor gidiyor bakınız. Çocuklara şurada ders anlatıyor. Çocuklar anlamıyor bile. Kafaları bir yerde, oyunda, oynaşta. Yarın 14-15 yaşına geldikten sonra camiyi de terk edecek. İşte ne öğretirsek, bir kelime-i şehadet öğretmeye uğraşıyor. İslam'ın 5 şartını öğretmeye uğraşıyor. Yani birkaç, onu da söylüyor, söylüyor. Defalarca söylüyor, 100 defa söylüyor. Tekrar sorduğunda tekrar bilmiyor. Yani nasıl beyinler uyuşmuş. Aklı fikri oyunda çocuklar. Aman ya Rabbi, çok çok acı durumlarımız var abilerim, kardeşlerim. Yüreğim parçalanıyor.
Kur'an-ı Kerim Allah'ın kelamı. Bakınız şu kadar Müslüman var dünyada. 2 milyar civarında Müslüman var. Yani bir anket yapsak da desek ki Kur'an-ı Kerim'i baştan sona manasını, mealini kaç kişi okudu desek, yani binde bir çıkarsa öp başına koy. Binde bir çıkarsa. Yani gerçekten çok az. Ne olacak bu halimiz bilmiyorum ya. Ya Allah'ın buyruğu sana inmiş, bana inmiş, ona inmiş. Adı Müslüman olan herkes okuması gerekir. Ama işte görüyorsunuz akşamları. Arkadaşım birisi dini bir soru soruyor. Hani bir sohbet olsun istiyor. Yok, hemen la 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 başka dünya şeylerine başlanıyor. Yok, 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 yok. Bir de hani biz laf vardır. Konuşulanlar bir ceviz kabuğunu doldursa ya, yok, o oradan bir laf söylüyor, bu buradan bir laf söylüyor. İnan bak ben 5 dakika çayımı içiyorum, dayanamıyorum, çıkıp gidiyorum yani. Biz hocam şurada oturuyor, biz soru sorak ya, ciddi bir şey sorak, bir mevzu olsun, muhabbet olsun, yok. Allah akıbetimizi hayır etsin değerli kardeşlerim. İş çok kötü, çok feci, çok acı. Evet, ayette ne diyor? Söylenen başlarına geleceği zaman da onlar için arzdan bir dabbe çıkarırız. İnsanların ayetlerimize kesin olarak inanmadıklarını kendilerine söyler. Evet, kıyamet gününde kopacağı zaman çok müthiş şeyler olacak. Deccal çıkacak, dabbe çıkacak, büyük duman çıkacak, büyük olaylar olacak. İşte yangınlar olacak, seller olacak, depremler olacak. Oluyor mu şimdi? Oluyor. Ne kaldı ki şurada kıyametin kopmasına? Birkaç tane daha büyük alamet kaldı. O da biterse kıyamet kopar. Güneşin batıdan doğması var. İşte o zaman kıyamet koptu. Hazır olalım. Yani her an bir patlama olur. Her an bir de baktık ki bir dehşet, kıyamet kopmuş olabilir. Hadi olmadı, daha vakit var ama biz ölürsek kıyamet zaten kopmuş oluyor. Kişinin kendi ölmesi kıyametin kopması demektir. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.